Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Hepimizin çok sevdiği tatlılardan olan profiterolü en kolay şekilde nasıl yapabiliriz sizlerle paylaşacağım. Buyurun başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemelerimi sizlere tanıtayım. 1 litre süte ihtiyacım var. Yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un, gördüğünüz gibi bir su bardağı şeker, yaklaşık 20 tane kedi dili kullanacağım. 2 tane de yumurta sarısı. Üzeri için de çikolata sosu yapacağız. Çikolata sosu için de 2 su bardağı süte ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bir de tabii ki krem şantimiz var. Bir paket krem şanti. Bunun için de yarım su bardağı süt bizim için yeterli olacak. Buyurun hep birlikte başlayalım. Öncelikle muhallebimizi hazırlayalım. Tenceremizi ocağa aldık arkadaşlar. Unumuzu, nişastamızı, şekerimizi ve yumurtamızı ekleyip bir güzel muhallebimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, sütümüze, unumuzu, şekerimizi, nişastamızı ve yumurtalarımızı ekledik. Güzelce çırparak, sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirmeye başladık. Arkadaşlar, kedi dillerimizi derin bir kaba küçük küçük parçalar haline getirelim. Evet, bunları küçük küçük parçalar haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi ufak ufak kedi dillerimizi parçaladım. Yaklaşık 20 adete tekabül ediyor sanırım. Bir paket kedi dili kullandım. Evet, muhallebimiz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde olmaya devam ediyor. Sürekli aralıklı karıştıralım, topaklanmaması için arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz gayet güzel oldu. Diğer taraftan da bir paket krem şantimiz vardı biliyorsunuz. Yarım su bardağı sütle krem şantimizi de hazırlayalım. Muhallebimize karıştırıp o şekilde çünkü ekleme yapacağız. Evet, krem şantimizi de hazırlıyoruz. Muhallebimize katıp muhallebimizle birlikte arkadaşlar kedi dillerimizi ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi direkt karıştırıyoruz. Komple malzemeyi yediriyoruz. Malzememizi güzelce yedirdik arkadaşlar. Karıştırdık. Şimdi bunu güzelce bir borcama alalım. Çikolata sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Güzelce tepsimize yaydık. Şimdi çikolata sosumuzu hazırlayalım. Çikolata sosumuzu da hazırlıyoruz. Yaklaşık bir 2-3 dakikada hazır hale gelecek. Güzelce karıştıralım.
Evet arkadaşlar, çikolata sosumuz da hazır. Şimdi bir güzel bunun üzerine ilave edelim.